Selam gençler, size anlatacaklarım var. Toplanın bakalım. Şimdi mevzumuz gördüğünüz gibi 2021 Yükseköğretim Kılavuzu. Dolayısıyla YKS ile ilgili her şey. Şimdi kılavuz 16 Temmuz'da yayınlandı. Ancak bir de bu ön kılavuz bunu tekrar yayınlanacak. Düzeltilip hatalar düzeltilip bazı hataları var. Her sene olan bir durum zaten. Burada da bahsedildiği gibi 5-13 Ağustos tarihleri arasında tercihler alınacaktır diyor. İnternet sitesinde de 4 Ağustos'ta sonuçlar açıklanacak diyor. Ancak tabii ki bu tarihler yani şuradaki tarih geçerli olacaktır ama internet sitesindeki tarih her zaman değişebiliyor. 4 Ağustos'ta demiştir ama belki 1 Temmuz, 30 Temmuz, 31 Temmuz, 1 Ağustos gibi açıklayabilirler. Çünkü her sene tercihler başlamadan 3-4 gün önce açıklanır. Dolayısıyla orada bir değişiklik yapacaklardır diye düşünüyorum. Şimdi kılavuzu inceleyelim. Bir de kılavuzu incelemeden önce internette çokça videolar görüyorum. Hatta bizim de kanallarımıza soruyorlar kaçıncı oluruz, bu kartlarla kaçıncı oluruz gibi şeyler geliyor. Gençler bırakın kaçıncı oluruz. Zaten dediğim gibi 3-4 gün sonra sonuçlar açıklanacak. Rehberlik hizmeti, müneccimlik hizmeti değildir. Dolayısıyla kaç net yaptığınızla kaçıncı olduğunuz bilmemiz mümkün değil. Belli bir yöntemle atılıp tutulabilir ama atıp tuttuğumuz zaman sonuç ne işe yarayacak? Geçelim. Kılavuzu incelediğimiz zaman yöntemlerden bahsetmiş. Tablo 3 ve 4 bizim asıl baktığımız yer. 3'te ön lisanslar, 4'te de lisanslar, sözel sayısal eşit ağırlık bölümlerinin yer aldığını belirtmiş. Neler yapılacağını belirtmiş. Bazı bilgilerin detaylarını verilmiş. Okul birincilerinden bahsedilmiş. Engelli adaylardan bahsedilmiş. Gördüğünüz gibi ilgilenen arkadaşlarımız bu kısmını detaylı incelerler. Ben zaten tablo 3-4'te birazcık konulara değinmeye çalışacağım. TÜBİTAK başarısı olan adaylardan bahsedilmiş. Ek değerleştirme, LGS'deki nakil gibi karıştırılıyor. Öyle bir şey değil. Ek yerleştirme birazcık şey gibidir, akşam pazarı gibidir. Boş kalan kontenjanlara, yani akşam pazara gittiğinizde kalan ürünlere talip olacağınız bir durum söz konusu. Ek yerleştirme, normal yerleştirme gibi ücretsiz değil. Bir de gördüğünüz gibi burada 25 TL ücreti olduğunu söyleniyor. Burada da bahsedilmiş. Yerleştirme sonuçları buradan bu şekilde bahsedilmiş. Bir bakalım şimdi. Kayıt işlemlerine bakalım. Ne demiş kayıt işlemlerine? Biraz küçük insan gibi görünüyor. Şöyle düzeltelim. 1-7 Eylül tarihleri arasında kayıtlar yapılacaktır. O elektronik kayıtlarda 31-5 Eylül tarihleri arasında yapılacaktır diye belirtmişler. Kayıt için gerekli belgeler burada bahsedilmiş. Tamam, bunları geçelim. Burada bizi ilgilendiren çok fazla bir şey yok tercihlerle ilgili.
Geçelim. Kayıt dondurma yapılamaz, yapılır nasıl olduğunu sorun. Çoğu öğrenci soruyor, hocam ben kazandım, nasıl kayıt donduracağım, nasıl yapamayacağım gibi durumlar bahsediliyor. Burada gördüğünüz gibi detaylıca açıklamışlar. Böyle bir derdi olan arkadaşlar burayı mutlaka incelesinler. Sonra özel yetenek tablo 5'imiz var. Özel yetenekle öğrenci alan kurumlar. Onlara da tablo 5'te özellikle bakarız. Şimdi baraj puanlarımız söz konusu biliyorsunuz. TYT'de 150 puan, özel yeteneklerde 150 puan, özel yetenek öğretmenliklerde 800 binincilik sıralaması var. Merkezi yerleştirme alan puanlar için en az ilgili puan türünde sözel sayısı eşit ağırlık değil 180 puan olması gerekmekte. Biliyorsunuz bir de bazı bölümlerin sıralama sınırlamaları var. Hukuk bölümünde 125 bin, mühendisliklerde bazı mühendislikler hariç burada belirtilmiş. 300 bin, mimarlık 250 bin, tıp 50 bin, öğretmenlik programları 300 bin, eczacılık 100 bin, diş hekimliği de 80 bin sıralaması koymuşlar. Bazı vakıf üniversiteleri bundan daha yüksek isteyebiliyor. Örnek vereyim. Bahçeşehir'de falan vardı, şu anda net hatırlamıyorum ama burada 300 bininci istiyoruz gibi bir durum söz konusu olmuş ama Bahçeşehir'in 200 binlik bir sınırlama koymuş gibi bir durumun söz konusu olabiliyor. Tablo 3-4'te detayları var. Bunları bahsedilmiş. Yeni açılan programlar şu şekilde görülüyor. Bazen böyle programlar görünce bununla ilgili bir video çekmiştim. Sanki buranın bir puanı yokmuş gibi algılanabiliyor. Tıp açılmış. En düşük tıp Kars Tıp 22 bin 23 binlerde. Yeni açılmış, ben 40 bininciyim yazayım diyebiliyor. Dolayısıyla çok mümkün olmadığını belirtebildiğimiz bir video yapmıştım bununla ilgili. Özel koşullarla ilgili açıklamalar var. Onu da ilgili kısımda açıklarız. Şimdi tablolarımıza geçelim. Tablo 3, devlet ön lisans bölümleri. İlk defa böyle veriyor. Ön lisans devlet, ön lisans vakıf diye ayırmışlar. Şu ana kadarki tüm ÖSYM kılavuzlarında bu ön lisans programları diye verilirdi. Devlet özel vakıf ayırmadan alfabetik olarak dizilirdi. Bu sefer vakıflara ayrı, devletlere ayrı olarak dizmişler. Gördüğünüz gibi bir başarı sahası ve puanlaması mevcut ve TYT'li aldığı belirtilmiş. Tercih robotlarında biz bunların yanlarına 20, 19, 18 gibi son 3 seneninkini koymayı tercih ediyoruz. Zaten YÖK Atlas'ta da o şekilde var. Tercih yapacaklar onlara dikkat ederler. Kontenjanlara bakıyoruz. Okul birinciliği kontenjanları var biliyorsunuz. Onlar burada mevcut. Okul birinciliği olunca ne oluyor? Bu oluyor. 40 kişilik kontenjanına artı bir kişi daha eklenmiş oluyor. Dolayısıyla kazanamayacak bir öğrenci ekstradan okul birinciliği kontenjanına kazanma şansına sahip olmuş olabiliyor. Bazen soruyorlar, hocam ben okul birincisiyim, avantajım ne? Avantajınız bu.
Evet, 2 yıllık kısımları bu şekilde tablosu gördüğünüz gibi devlet üniversiteleri. Hemen vakıflara doğru ilerleyelim hızlıca. Bayağı var. İlerleyelim. Şöyle ilerleyelim. Hop. Göremediğim için. Şimdi daha iyi oldu. Evet. Evet, Vakıf, Kıbrıs ve yurt dışı üniversitelerinin ön lisans 2 yıllık bölümleri gördüğünüz gibi alfabetik olarak Acıbadem'le başlamış. Aşçılık bursu, aşçılık 50 bursu, biyomedikal bursu 50 bursu, ikinci öğretim 50 burslu, tam burslu. Acıbadem'de gördüğüm gibi 50 burslu ve tam burslu var. Birinci öğretim olan bölümler var, ikinci öğretim olan bölümler var. Burada özel koşulları var. Bu tabloların en sonunda özel koşullar diye bir kısım var. Orada da ne olduklarını bahsedeceğim size. Başarı sıralaması ve puanlamaları gördüğünüz gibi burada söz konusu. Buradan da bu bölümlere bakabiliyoruz. Yine bunlar da dediğim gibi tercih robotlarında ve YÖK Atlas'ta rahat rahat böyle karınca duası gibi değil de rahat rahat inceleyebileceğimiz hale gelecek. Resmi kılavuz yayınlanınca bütün her tarafta arkadaşlarımız bunlara ulaşıp takip edebilecekler. Mesela burada da varmış ücretli burslu, ücretli burslu, tam burslu, ücretli burslu. Toros Üniversitesi diyor. Türk Hava Kurumu Üniversitesi. Bu böyle ayırması bazen iyi olmuş olabilir. Gerçi biz bunları dediğim gibi tercih robotlarından ve şeylerden bakıyoruz. YÖK Atlas'tan bakıyoruz. Orada zaten vakıf, özel, devlet, yurt dışı rahatlıkla görebiliyoruz ama kılavuzdan bakıp incelemek isteyen adaylar için de üniversitelerin nerede olduklarını direkt böylece ayrı bir tabloyla göstermiş olmuşlar. Güzel olmuş. Evet, ön lisans bilgisi buraya kadardı ve lisans 2 yıllıklar bitti, 4 yıllıklara gelmiş olduk. Burada da devlet ve vakıf yurt dışları ayırmışlar. Alfabetik olarak başlamış devlet üniversiteleri, Abdullah Gül, Erciyes, Kayseri Devlet Üniversitesi, Psikoloji İngilizce diye başlamış. Gördüğünüz gibi burada puanlamaları, sıralamaları, özel koşulları, kontenjanları, okul bilgisi kontenjanları, burada da KPSS ve diğer bilgilerin bulunduğu kısımlar var. Bunu son 4-5 senedir veriyorlar yanlış hatırlamıyorsam ama 20 senedir tercih yapıyorum. 20 senedir hiç kullanmadığım bilgiler. Öğrenciler daha farklı noktalara dikkat ediyorlar. Aslında burada bunların yerine üniversitelerin ücretleri olmuş olsa daha güzel olabilir.
diye düşünüyorum. Evet, bunlar da 4 yıllık üniversitelerin, devlet üniversitelerinin bölümleri. Bunları da şöylece hızlıca geçelim. Kilis, Kocaeli ve alfabetik gördüğünüz gibi burada bitti galiba. Evet, tablo 4 vakıf, Kıbrıs ve diğer yurtdışı üniversitelerin lisans programları gördüğünüz gibi. Burada da Acıbadem'le başlamış. Eczacılık İngilizce ücreti, eczacılık İngilizce bursu, eczacılık İngilizce 25 bursu diye devam etmiş. Puanları, özel koşulları, sıralamaları mevcut burada da gördüğünüz gibi. Devam edelim böyle hızlıca ve şeye doğru gidelim. Özel koşulların, maddelerin olduğu tabloya doğru. Bu da tercih robotumuzda ve YÖK Atlas'ta o özel koşulların neler olduğunu böyle karınca duası gibi tek tek bakmanıza gerek yok. Tıklayınca görebileceğiniz hale gelmiş olacak. Oralardan göreceksiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi özel koşulların kısımları var. Şuradaki gördüğünüz gibi %50 falan diyor. Burada yalnızca kız öğrenci alınacaktır. Yalnızca erkek öğrenci alınacaktır. Bu programı sadece TCU adaylar başvurabilecektir. 226 program tercih adayları için yerleşme sonu en az 320 olması lazım. 315 olması lazım. Deminden bahsetmiştim ya, bazı puan sınırlamaları ayrıca olabiliyor. Evet, incelemeye devam ediyoruz. Öğrencilerin gençlik ve spor burs olduğunu belirtmiş. Öğretim dili Arapçadır gibi. Özel koşulları dolayısıyla mutlaka inceleyin. Gideceğiniz programlarda sizin karşılayamayacağınız özel koşullar olabilir. Onlara dikkat edin. Özel koşullarda gördüğünüz gibi Antalya Arkeoloji Üniversitesi eğitim ücreti, sosyoloji programı 40 bin, psikoloji 50 bin, mühendislik mimarlık 45 bin liradır gibi ücretler de var orada gördüğünüz gibi. Bazı üniversitelerin kampüslerinin ve benzeri yerlerinin nerelerde olduklarını içeren bilgiler de olabiliyor. Eğitim dili İspanyolcadır, eğitim dili Rusçadır gibi bölüme özel bilgiler var gençler. Bunlar çok önemli. Bazen karşılayamayacağınız durumlar olabiliyor. Arıcılıkta arı alerjisi gibi böyle ilginç detaylar istenilebiliyor. Özel koşullarda bunlar. Evet, tablo 5. Özel yetenekli öğrenci alan bölümler. Burayı da devlet ve vakıf diye ikiye ayırmış kılavuz bu sene. Kontenjanları burada. Antrenörlük eğitimi, beden eğitimi, BESYO denilen kısım ve diğer işte konservatuvar denen kısım ve diğer özel yetenekli öğrenci alan bölümler. Kaçar tane öğrenci aldıkları burada belli. Bunlar biliyorsunuz TYT artı üzerine gidip üniversitede olacağınız bir Özel yetenek sınavıyla öğrenci alan bölümler merkez yerleştirmeyle almıyorlar. Tercih yapmıyorsunuz, gidiyorsunuz elden başvurarak, sınava başvurarak kazanma şansına sahip olabiliyorsunuz. Öğrenciler hem özel yetenekle bir yere başvurabilir, hem tercih yaparak bir yere başvurabilir. Hatta aynı anda iki tarafı da kazanabilir. Ancak ne yapması lazım? İki tarafı da aynı anda kayıt olamaz. İkisinden birini tercih edip kayıt olması gerekir. Tablo 5'in yani özel yeteneğin Vakıf, Kıbrıs ve diğer üniversitelerle ilgili kısmı. Özel yetenekte gördüğünüz gibi ücretli, burslu, 50 burslu, 25 burslu gibi bölümler söz konusu. Burada da Avrasya Üniversitesi ile başlamış, Haliç Üniversitesi, İhsan Doğramacı, Medipol Üniversitesi gibi devam etmiş. Tablo 5'in özel koşulları da var. Aynı deminki gibi tablo 3 ve tablo 4'te olduğu gibi bunlar da burada belirtilmiş. Şimdi gelelim kuru fasulye faydalarına devam ediyorum. Biliyorsunuz bazı bölümlerin ek puan alacağı yerler var. Lisans bölümlerinde hala ek puan hakkı olan öğrenciler olabiliyor biliyorsunuz. Şu tarihten önce 30.03.2000 tarihinden önce bir meslek lisesinde mezun olanlar bu 4 yıllık bölümlerde ek puan alabiliyorlar. Ancak bu tarihten sonra kayıt olup mezun olan meslek lisesi öğrencilerimiz bu 4 yıllıklardan ek puan alamıyorlar. Onlar biliyorsunuz neye devam edebiliyorlar gençler? Buradaki bunlar da evet lisans bölümleri, bunları da alamıyoruz. Geçtik metok sandım, metok tablosu. Evet, onlar yeni mezunlarımız ve eski mezunlar bu metok bölümlerinden faydalanabiliyorlar. Örnek vereyim, meslek lisesinin ahşap bölümünde mezunsan ağaç lisesi metok bölümüne ek kendine özel kontenjanınızla öncelikli olarak yerleştiriliyorsunuz. Metok bölümleriyle ilgili bir video çekmiştik. Orada detayları vardı. Bunlar da denizcilik lisesinde mezunsan, gemi alanından da gemi otomasyon alanından mezunsan bu bölümlere öncelikli yerleştirme hakkın var. Tabii sen yerleştirilmezsen de buraya diğer bölümlerden, düz liselerden, fen liselerinden, artık neredeyse Anadolu liselerinden ilgili puanı olan öğrenciler gidebilme şansına sahipler. Yani ilk önce bu alanlardan mezun olman lazım. Sonra da şurada da gerekli olan puan türünde gerekli olan puana sahip olmuş olman lazım metokla ilgili. Ve gelelim 2 yıllıklar. 2 yıllıklarda da gördüğünüz gibi bir sınırlaması yok. İlgili meslek bölümünde mezunsanız bu 2 yıllık bölümlere ek puanınız var. Buradan da gidip okuyabiliyorsunuz. Acil sağlık hizmetleri bölümünden liseden mezunsam bu bölümlere 2 yıllıklarda ek puanı var. Büyük bir avantaj aslında. Bu alandan mezunsan, bu alanın ve dalından mezunsan bu bölümlere ek puanın var.
YouTube'da falan soruyor gençler çünkü ben nereye gideceğim? Gördüğünüz gibi sizin hangi İmam Hatiplerde tek var zaten alan ve bölümleri ilahiyat ve İslam ilimler 2 yıllık bölümlerine ek puanları mevcut. Evet, 2 yıllık bölümün ek puanlarını geçelim, geçelim, geçelim. Bayağı var gördüğünüz gibi, incelemesi lazım. Alan tür kol bölümleri, yani meslek lisesi değilseniz sizi ilgilendiren bir bilgi yok burada. Bunları da geçiyorum. Zaten bunlar sisteme otomatik geldiği için meslek lisesi öğrencisi olmuş olsanız bile sizi ilgilendiren bir durum yok. Sonuç kağıdınızda zaten burada kodunuz belli oluyor. O kodunuza göre de seçeceğiniz ek puan alacağınız yerler belli oluyor otomatik olarak. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın duyurusu var. Biliyorsunuz Milli Eğitim'in verdiği bir burs var. Bu bursla ilgili gerekli koşullar burada belirtilmiş. meb bursu diye belirtilmiş. Önceki senelerde öğretmen liselerinde olanların bir avantajı oluyordu. Şimdi de hala var ama öğretmen lisesi mezunları olmadığı için böyle bir durum söz konusu değil. Gördüğünüz gibi bu bölümlerde ilk 5 tercihini kazanan bakanlığımıza kontenjan 5000 kişi, 5000 öğrenciye burs verecekler. Anadolu Öğretmen Liselerine mezun olanlar da ilk 5 tercihine yerleşenlere bu 5000 kontenjan dışında ekstradan burs vereceklerini belirtmişler. Yatay geçiş işlemleri önceki senedeki kılavuzlarda bu yoktu. İyi ki koymuşlar. Burada da detayları verilmiş. Bununla da ilgili daha önce bir video çekmiştim. Bakabilirler. Yine YÖK bursu. Burada da detayları verilmiş. 700 liraydı, 850 lira 12 ay boyunca YÖK destek bursu verecek. Güzel. 2,5 üzerinden 65'in altına düşmemesi şartıyla ilgili şeyler de bunlar. Nedir o? Bölümler de bunlar. Bu bölümlere YÖK burs verdiğini kılavuzda da belirtmiş. Bu da yoktu önceki senede, güzel. TÜBİTAK bursunu biliyoruz. Burada da bir durum var. Gençlik Spor Bakanlığı'ndan da bir açıklama var. Akredite ettiği okullar ve kurumlar mevcut gördüğünüz gibi. YÖK'ün yaptığı değerlendirmeleriyle ilgili bir bilgi tablosu var. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama belirtmişler. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yaptığı burslarla ilgili ve anlaşmasını yaptığı üniversitelerle ilgili bir duyuruları var. Evet, jandarmanın, burada da önceki seneki kılavuzlarda görmediğim bir durum. Burada detaylarıyla jandarmanın, hatta birazdan da diğer askeri kurumların şeyleri var. Boy, kilo şartı ve diğer kısımları, hatta parkurdan alınacak puanları belirtmiş. Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olarak bahsedecek Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde yerleşecek var bölümlerdeki okuyacak öğrenciler için gerekli olan detaylar burada belirtilmiş, hususlar belirtilmiş, boy kilo şartları belirtilmiş.
Kız öğrenci, erkek öğrenci için ayrı ayrı belirtilmiş. Fiziki yeterlilik, mekik, şınav, 400 metre koşuyla ilgili kısım belirtilmiş. Jandarma, iş güvenliği, sahil güvenlik ile ilgili detaylar burada var. Bu da önceki senelerde yoktu. Parkurlarını koymuşlar. Boy kilo şartlarını belirtmişler. Buraya kadar güzel. Bir de dizgisi kötü olmuş. Birazcık daha dizgiyi güzel yapsalarmış. Zaten basmıyorsunuz. Geniş geniş yazın. İkinci öğretim ücretleri. Burada ikinci öğretimle ilgili videoda bahsetmiştim. Biz öğrenciyken birinci öğretimin ayrı ücreti, ikinci öğretimin ayrı ücreti, uzaktan öğretimin ayrı ücreti var idi. Birinci öğretimde ücret kaldırıldı, artık ücretsiz ama ikinci öğretimde ücret devam ediyor. İşte tıp için yıllık 750, eczacılık diş 590, 460 gibi böyle çok abartılı olmayan aylık 20, 30, 70, 80 gibi bir rakama denk gelen ama tabii bunu aylık almıyorlar, dönemli kalıyorlar, ikiye bölüyorsunuz. Gördüğünüz gibi devlet üniversiteleri bazında uzaktan eğitimi ve ikinci öğretim ücretleri burada verilmiş. Çok abartılı fiyatlar değil gençler. Dolayısıyla ikinci öğretimden fiyat yüzünden tercih etmemezlik etmeyin. Gördüğünüz gibi fiyatları komik rakamlar yıllık bazda. Üniversite internet sitelerini vermiş. Devlet üniversitelerini vermiş. Devlet, devlet, devlet şurada. Zonguldak'ta devlet üniversiteleri bitiyor. Acıbadem'le vakıf üniversiteleri ve Kıbrıs üniversiteleri başlıyor. Evet, kılavuzu baştan aşağı okumuş, incelemiş olduk kısaca, kabaca. Ama ösym kılavuzu ve ösym sistemiyle ilgili de her şeye de değinmiş olduk kısaca. Hiç bilmeyen bir arkadaşımız tabii ki tamamına hakim olmuş olamaz şu videoyla ama hiç bilmeyen bir arkadaşımız, özellikle velilerimiz ya da kılavuzu daha önce görmemiş öğrencilerimiz bir fikir sahibi olduklarını düşünüyorum. Daha detaylı bilgileri diğer videolarımızı izleyerek bilgi sahibi olabilirler. Tercih döneminde de kılavuzun aslı çıktıkça da farklı noktaları incelemeye devam ederek yeni videolar yayınlayacağız. Hoşça kalın, görüşmek üzere.